Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır görüşemiyoruz. İnceleme videosu çekemiyordum. Tabii kendi sosyal medya hesaplarımda birkaç tane böyle arada paylaşıyordum. Bir de internet sitesine yazdığım bir incelemeler var arkadaşlar. Onları ancak burada kendi YouTube hesabımda videolu şekilde size aktaramıyordum. Ben de tekrar başlayayım dedim. Tabii bunun birçok sebebi var arkadaşlar. En son yayınladığım inceleme videosundan bu zamana kadar hayatımda oldukça şeyler değişti. Bunları şu an bu videonun yeri olmadığı için konuşmayacağım. Onların da etkisi var arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bu videoda arkadaşlar part part gelecek. Her videoda bir filmi ele alacağım. Hani tek bir videonun içinde 3-4 tane film anlatıyordum daha öncesinde. Ancak bunu pek böyle bir stratejik bulmadım ben. Sonuçta filmlerin hepsini anlatıyorum ve ek yeni video gelmiyor. Ancak bu şekilde tek tek anlatırsam güzel olacak arkadaşlar. Ayrıyeten arkadaşlar Instagram'a da ağırlık vermeyi düşünüyorum. Bu noktada Instagram'a da gelecek bu tarz içerikler. Böyle ufak bir ön bilgi verdikten sonra arkadaşlar hadi şimdi filmimize geçelim. Bugün arkadaşlar konuşacağımız film çok güzel bir film. Filmin adı arkadaşlar Amerikan Güzeli. Filmi izleyenler var mı bilmiyorum arkadaşlar aranızda. Yani ben izleyince gerçekten hem çekim teknikleri hem yönetmenin senaryoya olan bakış açısı, özellikle yönetmenin çekim teknikleri konusunda hani filmi metaforlarla anlatması o beni etkileyen çok önemli bir detaydı. Ayrıca arkadaşlar Sam Mendes çok beğendiğim bir yönetmen, filmi çeken kişi. Birkaç tane daha filmi var, öneririm gerçekten izlemediyseniz. 2020 yılında çıkmış 1917, Uçurtma Avcısı, bir de şey vardı, Spectre ve Azap Yolu diye filmi vardı arkadaşlar. Onlar da çok iyi. Amerikan Güzeli'ni anlatmadan onlara da bir değineyim dedim arkadaşlar. İzlemediyseniz onları da izleyin lütfen. Şimdi arkadaşlar filmimizi anlatmaya geçelim. Ünlü yönetmen Sam Mendes'in 1999 yapımlı filmi 5 tane Oscar ödülüne sahip. O dönem için arkadaşlar Fight Club kadar çok ses getirmemesine rağmen özgün senaryosu, filmdeki kullanılan metaforlar, müzik, işte oyunculuklar gerçekten çok başarılı. Ve o dönem için arkadaşlar Fight Club'la bir tartışma söz konusu olmuş. Çeşitli forumlarda var bu. İşte Fight Club'la bu filmi karşılaştırıyorlar. İşte bu filmin tarafını tutan var. Fight Club filminin tarafını tutan var. İki taraf böyle bir savaş içinde. Hani anlamsız bir savaş aslında. İkisini de izledim arkadaşlar. İkisi de çok güzel yani. Filmin konusuna gelelim arkadaşlar. Yine Fight Club'da olduğu gibi arkadaşlar o dönemin Amerikan aile yapısı filmde en çok sorgulanan taraf arkadaşlar. Filmde bu noktaya zaten mercek altına alıyor, bize anlatıyor. Filmde ön plana çıkan kavramlar şu şekilde arkadaşlar. O dönem için işte Amerikan insanının aile yapısı, toplumsallaşma, metalaşma, tüketim toplumu, toplumsal değerler gibi kavramlar o dönemde o filmde işleniyor arkadaşlar. Tüm bunların birleşiminde birey sonuçlu bir şey çıkartıyor bize. Ve arkadaşlar bütün saydığım bu kavramları birey üzerinde toplayarak ondan bir çıkarım yapıyor. Hani bireyi nasıl etkilediğine dair. Bütün bunların işte bireyi nasıl etkilediğini filmde de görüyoruz zaten. Şimdi daha iyi anlamak için arkadaşlar filmdeki ana karakterimiz Lester'dan bahsedeceğim. Lester arkadaşlar bir magazin dergisinde çalışıyor ve kentin lüks şehirlerinin birinde ailesiyle yaşıyor.
Bu aile ise arkadaşlar bir kopuğun eşiğinde ve bu aile üzerinden Amerikan aile yapısı sorgulanıyor. Yine insan üzerinden aile içindeki ve insanın kendisiyle olan iletişimsizliği dönemin toplumsal kimliğiyle ana karakterimiz Lester'ın çöküşün içinde olduğu bize gösteriliyor. Ve bu çöküşle birlikte arkadaşlar Lester bir bunalıma giriyor. Ailesiyle ilgili zaten bir iletişimsizliği var. Aynı zamanda kendisiyle ilgili de iletişimsizliği var. Bu noktada arkadaşlar kendisini yenilemeye çalışıyor. İşte yeniden genç hissetmeye çalışıyor. Hani bunu da işte kendisini nasıl yapıyor? Böyle işte giyimini falan değiştiriyor. Bu yenilenmenin en vurucu öznesi de arkadaşlar kızının kız arkadaşıyla birlikte olması. Zaten bu noktadan sonra bir kopuş başlıyor arkadaşlar. Ailedeki herkes bir tarafa dağılıyor. Filmde arkadaşlar Lester'ın bu yabancılaşmasının yine Fight Club filminde olduğu gibi 4 türünü görüyoruz. Bu yabancılaşmanın 4 türü ne diye sorarsanız arkadaşlar, insanın doğadan, kendisinden, türsel varlığından ve diğer insanlardan yabancılaşması. Hani sosyolojide bunu çok gördük arkadaşlar biz. Bu 4 tane yabancılaşma kuralı insanı en çok etkileyen, hani hepsini zaten yaşıyorsan yani tamamen işte artık soyutluyorsun kendini, dünyadan böyle yok oluyorsun. Varsın ama yoksun gibi bir şey oluyorsun arkadaşlar. Hani karakterimiz de bu şekilde kendisinden hani yeni bir şey, yeni bir kimlik yaratmaya çalışıyor işte. Zamana meydan okumaya çalışıyor aslında bir bakıma. Filmde arkadaşlar benim çok beğendiğim bir sahne var. Özellikle işte Lester kızının kız arkadaşıyla birlikte olduktan sonra aile parçalanıyor ve bu parçalanma ile birlikte ailedeki herkes bir tarafa dağılıyor. Ve burada filmde çok güzel bir sahneyle gösteriyorlar arkadaşlar. Bir poşet sahnesi var. Bu poşet sahnesi filmde o dağılmayı anlatıyor aslında. Savruluyor poşet böyle rüzgarda. Bunu Türk sinema tarihinde de birçok filmde görebiliriz arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam Kader filminde de vardı bir poşet sahnesi. Bekir'in o limanda olduğu sahnede. Yanlış hatırlıyorsam da şu an hayal görüyorumdur, bilmiyorum. Film hakkında genelce bir yorum yapacak olursam arkadaşlar, ben özellikle filmde yatan görsel anlatı unsurlarını, onun altında yatan anlamları çok beğendim arkadaşlar. Hani yönetmen ve senarist gerçekten çok güzel toparlamış bunları ve çok güzel bize yansıtıyor. O dönem için arkadaşlar yine Fight Club'la birlikte dediğim gibi çok fazla tartışılan ve kıyasıya rekabete sokulan bir film arkadaşlar bu. Hani bu noktada da seçiminizi siz nasıl yaparsınız bilmiyorum ama ben iki filmi izlerken de çok keyif aldım. İkisi de çok güzel noktalara değiniyor dönem için. Hani hem o dönemde geçse bile arkadaşlar gelecek nesillerde bile sürekli işlenecek bir film ve bunun senaryosu çokça filme örnek olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu filmle ilgili anlatacaklarım arkadaşlar bu kadar şimdilik. Diğer filmlerde arkadaşlar görüşmek üzere diyeyim ve kamerayı kapatayım.